Herkese merhaba. Bugün sizlere Google Drive'dan bahsedeceğim. Daha doğrusu Google Drive'da kullandığımız Google Online e-tablolardan bahsetmek istiyorum. Bir nevi online Excel olarak düşünebilirsiniz. Şimdi öncelikle nereden giriş yapıyoruz? Google sekmesine geldiğimizde buradan uygulamaları Google Drive'dan buradan giriş yapabilirsiniz. Şimdi ben yeni bir sayfa oluşturmak istiyorum. Yeni bir e-tablo oluşturmak istiyorum. Buradan yeni deyip aşağıda Google e-tabloları seçiyorum. Buradan boş e-tablo seçiyorum. Bana yeni bir sayfa oluşturuyor. Diyelim ki bir ekibimiz var ve bu ekibe bir kıyafet alımı yapılacak ve o kişiler için bir beden tablosu almamız gerekiyor. Böyle bir örnekle ilerleyelim. E-tablomun adını bu şekilde yaptım. Şimdi bir başlık belirleyelim. Kişi beden bilgisi. Biraz biçim yapalım. Gördüğünüz üzere bir e-tablo oluşturdu. Ve burada bilgilerim girdim. Şimdi buradan paylaş dediğimde bu linki başkalarıyla paylaşılabilir ve onların linki giriş yapabilmesini sağlamak istiyorum. Buradan bağlantıyı bilen herkes olarak değiştir diyorum. Bağlantıya sahip olan herkes görüntüleyen olarak seçilmiş. Bu durumda sadece bağlantıya gelen kişiler görüntüleme yapar. Herhangi bir düzenleme yapamaz. Bu yüzden buradan düzenleyen olarak seçim yapıyorum. Bağlantıyı kopyala diyorum. Tamamla olarak kapatıyorum. Diyelim ki bu linki siz birileriyle WhatsApp'tan veya herhangi bir platformdan paylaştınız. Giren kişi ister telefondan ister bilgisayardan girdiğinde direkt bu ekranla karşılaşıyor. Ve kısaca şuradan ismini girip Beden bilgisini girdikten sonra işlemi kapatıyor. Bu işin daha kolay olması adına siz buradan isimleri daha önceden tüm herkesin ismini ayrı ayrı tabi yazmanız daha mantıklı olur. Böylece sıralama karışmamış olur. Bu şekilde link oluşturup paylaştırabilirsiniz. Ayrıca daha kolay bir yöntem için isimlerin tek taslakta tek düzende yazılması için siz buradan aralığı seçip veri doğrulama ile isimleri kendiniz yazıp linke girecek kişiye sadece seçim yapma seçeneği bırakabilirsiniz. Buradan veriye geldim. Alanımı seçtim. Öğe listesi dedim. Dilerseniz buradan farklı kopyaladığınız bir sayfadan direkt seçebilirsiniz veya tek tek yazabilirsiniz veya bir Excel'den copy paste yapabilirsiniz. Bu şekilde yanlarına virgül bırakarak gibi seçim yaptırabilirsiniz. Tabi burada 3 isim yazdığım için sadece 3 isim gözüküyor. Beden bilgisini de aynı şekilde herkesin standart bir beden bilgisi girmesi adına tekrar veri doğrulama yapıyorum. Öğe listesi virgül yapıyorum gibi. Buradan Ahmet ismini seçti, bedeni seçti. Kalan kişi de bu şekilde devam edip seçim yapabilir. Tekrar başka bir sayfa oluşturalım. Farklı bir iş için. Yeni diyorum. Google e-tablolardan boş e-tabloyu seçiyorum. Bu sefer il bazlı bir data yapalım. Her ilde belli bir sorumlu bir kişi var diyelim ve bu ile karşılık gelen kişi bu ilin bir verisini girecek. Şimdi burada il verisi diyorum. Dediğim gibi veri doğrulamayı kullanmak daha çok mantıklı ki kişiler daha doğru giriş yapsın. Burada ben hazır bir Excel datasını kullanacağım. Şimdi bir kolaylık göstermek istiyorum. Burada e-tabloda veri doğrulamada isterseniz bir aralıktaki listeyi seçebilirsiniz. Şöyle ki yeni bir sayfa oluştururum. Buradan veri doğrulama derim. Bu şekilde seçim yapabilirim.
Gördüğünüz üzere burada il bazlı kırılımım çıktı. Bunu 81 olacak şekilde uzatıyorum. İl veri. Buradan görünen kılavuz çizgilerini kaldırdım. Daha net bir görüntü adına. İkinci olarak veri doğrulama için Adana'yı seçtim. Diyelim ki 1000. Afyon'dan sorumlu olan kişi 800. Bu bir satış kapasitesi olabilir, farklı bir veri olabilir. Herhangi bir şey. Burada sadece örnek olarak bakıyoruz. Burada veri doğrulama kısmına eğer herhangi bir kişi gelip yanlışlıkla bu sayfayı silebilir. Gizleyebilirsiniz. Bu bir seçenek. Kişi sadece bu sayfayı görür. Ama diyelim ki yine de kişi gelip buradan sayfayı seçip yine sayfayı sildiğinde deneyelim. Gördüğünüz üzere veri doğrulama hata verecektir. Bu da tüm linki anlamsızlaştıracak. Buradan şimdi veri doğrulamayı kaldıralım. Bu hatayı göz ardı edebilmek için şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Buradan veri doğrulamadan öğe listesini seçiyoruz. Öğeleri virgülle ayırarak girin diyor. Tek tek 81 ile 50 ile yazmaktansa Excel'de ben bir formül ile eşittir diyorum. Birleştir formülüm. Bunun yanına virgül koyuyorum. Tıklıyorum. Hepsi için yanına virgül koydum. Kopyaladım. Buradan öğe listesi kısmına geldim. Yapıştırdım. Gördüğünüz üzere hepsi yanında virgülle işaretlendi. Kaydet dedim. Gördüğünüz üzere tekrar buradan veri doğrulamam oluştu.